Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sunar. Zamanın etkisiyle ciltte oluşan yaşlanma belirtilerine karşı geliştirilen mezoterapi yöntemleri cildin genç ve sağlıklı görünümünü koruma konusunda etkili bir çözüm sunuyor. Peki cilt yaşlanmasına neden olan faktörler nelerdir ve bu süreç kendini hangi belirtilerle göstermeye başlar?
Yaşlanmamızın temel sebebi zamanla maruz kaldığımız çevresel faktörler, hormonal değişiklikler, metabolizmamız sonucu oluşan serbest radikallerin yarattığı oksidatif stres hasarı sonucunda hücrelerimizde meydana gelen değişikliklerdir. Hücrelerimizin bölünme hızı zamanla yavaşlar. Vücudumuzun artık hücreleri temizleme kapasitesi, yerine yenilerini koyabilme kapasitesi giderek azalır. Bunu cilt özelinde düşünecek olursak, cildimize gençliğini, dinamikliğini, gerginliğini veren şey hücreleri çevreleyen bağ doku ve bu bağ dokunun içerisinde yer alan kolajen, elastin lifler ve hyaluronik asit gibi moleküllerdir. Hücrelerdeki değişimle beraber işte bu bağ dokudaki moleküllerin hem yapımı azalır, hem yıkımı artar, hem de özellikle kolajenin üç boyutlu yapısı değişir. Biz de bu durumu aynada sarkmış, esnekliğini, elastikiyetini kaybetmiş, cansız, mat ve kırışık bir cilt olarak görürüz.
Gelişen teknolojiyle birlikte yenilenen mezoterapi yöntemleri cilt gençleşmesine yardımcı olabiliyor.
Epigenetik değişikliklerle de, yani genlerimizi değiştirmeden hücreleri eski ve işlevsiz hale getiren gen ifadelerini değiştirerek sağlıklı yaşlanmanın formülünü bulmuş durumdayız. Bunun için de elimizde bazı ajanlar var. Yeni teknolojiyle gelişen mezoterapi ajanları sayesinde mezoterapinin de kodları değişti. Yani artık cildimize gençlik yazılımını geri yükleyebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Mezoterapi vücudun birçok farklı bölgesine uygulanabilmekle beraber genellikle baş, boyun, dekolte, saçlı deri bölgesine uygulanır. Seans sayısı kişisel özelliklere bağlı olarak değişmekle beraber ortalama dört altı seans şeklinde ve seans aralıkları iki hafta olacak şekilde planlanır. Tabii ki mezoterapi yaptırmadan ve yaptırdıktan sonra dikkat etmemiz gereken en önemli şey bol su tüketimi, iyi beslenme ve kaliteli bir uyku.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sundu.